Akademitivi'ye hoş geldiniz. Videoda karşılaşacağınız içerikler PruvaAkademi Yayınlarının İkon serisinden faydalanarak hazırlanmıştır. İkon serisi kitaplara ve PruvaAkademi'nin diğer kaynaklarına ulaşmak için açıklamalar kısmında paylaştığımız linklere tıklayabilirsiniz. Bu dersimizde sizlerle doğrusal denklem konusundan koordinat sistemini, doğrusal ilişkileri, doğrusal denklemlerin grafiğini ve doğrusal ilişkileri yorumlamayı öğreneceğiz. Koordinat sistemi bir dikey bir de yatay sayı doğrusunun sıfıra sıfır noktasında dik kesişmesiyle oluşan sistemdir koordinat sistemi. Koordinat sisteminde yatay olan eksene x ekseni, şurada gördüğünüz yatay olan x ekseni ya da apsis ekseni, dikey olan eksene y ekseni, yani şurada gördüğünüz dikey olan eksene y ekseni ya da ordinat ekseni denir. İki eksenin kesim noktasına başlangıç noktası, yani şu sıfıra sıfır dediğimiz noktaya başlangıç noktası ya da orijin ismi verilir. Koordinat sistemi birinci bölge artı artı değerler alıyor. İkinci bölge eksi artı değerler alıyor. Üçüncü bölge eksi eksi değerler. Dördüncü bölgede artı eksi değerler alıyor. Apsis değeri sıfır olan noktalar y ekseni üzerinde, ordinat değeri sıfır olan noktalar ise x ekseni üzerinde olacak. Az sonra örneklerimizde bunu daha detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Orijin ise hem x hem de y ekseni üzerindedir. Çünkü hem apsis değeri hem de ordinat değeri sıfırdır. Sıfıra sıfır noktası olduğu için de hem x ekseninde hem y eksenindedir orijin diyebiliriz. Hemen örneklerde koordinat sistemi üzerinde noktaları nasıl gösterdiğimizi görmüş olalım. Aşağıda verilen noktaları koordinat sistemi üzerinde gösteriniz demiş bakın bize. A noktası üç virgül iki. İlk söylediği x değeri, ikinci söylediği y değeri. X'te üçü buldum, şöyle getirdim. Y'de ikiyi buldum, şöyle getirdim. Şu nokta benim A noktamdır diyor. Hemen B'ye baktım. Eksi ikiye üç. İlk söylediği x değerim, ikinci söylediğim y değerim. X'te eksi ikiyi buldum. Y'de üçün olduğu yere kadar getirdim bakın. Kesiştikleri nokta benim B noktam. Eksi üçe eksi dört C noktası için. X'te eksi üçü, Y'de eksi dördü buldum. Y'de eksi dördü buldum. Şurası benim C noktam. D noktası ikiye eksi üç. Yani X'te ikiyi, Y'de eksi üçü bulacağım. X'ten ikiyi aldım. Y'de eksi üç ile kesiştiği noktaya getirdim. Burası da benim D noktam olur diyorum. Yine noktaları gösterelim bakalım koordinat sisteminde nerede olacaklar. Eğer ki y değeri, yani ikinci verilen değerler sıfırsa bu noktalar x ekseni üzerinde olmalı. X'te dördü buldum. Bakın dördü işaretledim. Burası K noktası. M'yi yapıyorum hemen. X'te eksi üçü buldum. Hemen işaretledim. Burası M noktası. Eğer ki x değerlerim sıfırsa bu sefer y ekseni üzerinde olacak. L için y ekseninde dördü işaretledim. Burası L noktam. N için de y üzerinde eksi ikiyi işaretledim. Burası da N noktası diyorum.
Aşağıda verilen koordinat sisteminde kaçıncı bölgede olduklarını noktaların bulmamızı istiyor. Hemen şuraya bir koordinat sisteminin bölgelerini bir daha hatırlatalım. Birinci bölge artı artıydı. İkinci bölge eksi artıydı. Üçüncü bölge eksi eksiydi. Dördüncü bölgede artı eksiydi. O zaman birincide bakın K eksi üçe iki demiş. Eksi üç yani eksi artı yani ikinci bölge. İkincide eksi eksi demiş. Üçüncü bölge. Üçüncüde artı eksi yani dördüncü bölge. Dördüncüde artı artı birinci bölge. Beşincide artı eksi dördüncü bölge. Altıncıda eksi eksi üçüncü bölge. yedi ve sekize dikkat edin. Birinci, ikinci, üçüncü ya da dördüncü bölgede değil bunlar. Bunlar artık eksenlerin üstünde. Eğer y değeri sıfırsa bu x ekseni üzerinde, ekseninde diyeyim hatta. Eğer x değerim sıfırsa bu da y ekseninde bir nokta belirtir diyorsunuz. Hemen geçiyorum. Yine bölgelerle alakalı daha karmaşık bir soruya geldim. T noktası vermiş bize. Koordinat sisteminde dördüncü bölge. E, dördüncü bölgede ise ben bu noktanın koordinatlarının artıya eksi olması gerektiğini biliyorum. O zaman A değerim pozitif, B değerim negatif olmak zorunda. Ben A'nın pozitif, B'nin negatif olduğu durumlara göre yeni noktaların kaçıncı bölgeye denk geleceğine bakacağım. Şimdi bakıyorum A'nın karesi yine pozitif çıkacak. B zaten negatifti. Yani artı eksi bu yine dördüncü bölgede olacak. İkinci noktam A artıydı. Önüne eksi gelirse artık burası eksiye döndü. B eksiydi. Önüne eksi gelirse bu artıya döndü. Yani eksi artı oldu. Eksi artı ikinci bölgeydi. A'dan B'yi çıkarttığımda yani artıdan eksi bir sayıyı çıkarttığımda burası yine artıya dönüyor. A'nın önüne bir tane daha eksi gelirse burası da eksi. Yani artı eksi yine dördüncü bölge. B'nin karesi sıfır hariç tüm sayıların karesi pozitif oluyordu. O yüzden burası artı. A artıydı. Eksi ile çarparsam yani önüne bir tane eksi getirirsem şurası eksi olacak. Bir daha eksi ile çarparsam burası da pozitife dönecek. Yani dördüncü noktam artı artı. Artı artı da birinci bölgeye karşılık geliyordu. Koordinat sisteminde üç A eksi altı virgül dört B artı yirmi noktası orijini belirttiğine göre orijin neydi? sıfır virgül sıfır noktası. O zaman bu şu demek: üç A eksi altı sıfıra eşit, dört B artı yirmi de sıfıra eşit. İki tarafta da A'yı B'yi bulabilirim artık. Yani üç A altıya A ikiye eşittir. Buradan A değerini buldum. dört B eksi yirmiye B de eksi beşe eşittir. Buradan da B değerini buldum. İkisini toplamamı istiyor. iki ile eksi beşi toplarsam da sonucu eksi üç olarak bulmuş olurum.
Koordinat sisteminde köşe koordinatları A, B ve C olan A B C üçgenin alanını kaç birim kare olduğunu bulmamı istemiş. Hemen şöyle bir tane koordinat sistemi çizeyim. X ekseni, Y ekseni olsun. Şimdi ver, söylediği noktaları yerleştirmeye çalışayım. A noktası X'te biri seç diyor. Y'de dördü seç diyor. Kesiştirdim. Şurası benim A noktam. B noktası X'te biri seç demiş. Y'de eksi altıyı bul diyor. Şuraya eksi altı dersem şurası benim B noktam. C noktası da dörde eksi altı. Yani X'te dördü seç. Y'de eksi altıyı. Şurası da benim C noktam. O zaman ben bu noktaları birleştirirsem A B, B C ve A C kenarlarını şöyle oluşturmuş olurum. Bakın bir tane üçgen elde etmiş oldum. Şimdi bu üçgenin alanını bulmak için ne yapacağım? Tabana bakıyorum üç birim. Yüksekliğe bakıyorum on birim. O zaman taban çarpı yükseklik bölü iki yaparsam üçgenin alanını on beş birim kare olarak bulmuş olurum. Doğrusal ilişki herhangi iki değişkenin arasındaki artış veya azalış miktarı orantılı ise bu değişkenler arasında bir ilişki vardır. Bu da doğrusal ilişkidir denir. Aşağıda verilen değişkenler arasında doğrusal ilişki vardır. Neden? Hemen inceleyelim. Bakın x bir iken y yedi olmuş. X iki iken y dokuz olmuş. üç iken on bir, dört iken on üç, beş iken on beş, altı iken on yedi olarak devam etmiş. Aslında yedinci sınıfta görmüştük örüntü. Örüntü kuralı yazmayı bilirsek eğer doğrusal ilişkileri çok rahat halledebiliriz. Bakın ikişer ikişer artıyor. iki iki arttı. O zaman diyorum ki iki x. Şimdi de x yerine bir yazdığımda sonucun yedi çıkması lazım. X yerine bir yazarsam iki çarpı birden iki elde ediyorum. Ama burayı ben yediye eşitlemek için üstüne ekstradan bir, bir ekleme daha yapmam gerekiyor. Yanına bir de beş koyarsam denklemini de şu şekilde bulmuş olurum. İlla artış olmak zorunda değil, azalma da olabilir. Bakın ikinci örnekte beşer beşer azalıyor. Yani buna biz eksi beş eksi beş artıyor da diyebiliriz. Eksi beş a'yı koydum. Şimdi bir yazdığımda sonucun kırk sekiz çıkması lazım. Eksi beş çarpı birden şuradan eksi beşi elde ettim. Sonucun kırk sekiz çıkabilmesi için o zaman yanına bir de elli üç eklemem lazım. O zaman denklemi de şu şekilde eksi beş a artı elli üç olarak ilişkilendirmiş olabilir. Son örneğimize de bakalım. sekizden on altıya sekiz artmış, sekiz artmış, sekiz artmış. Yani sekizer sekizer artıyor. O zaman sekiz K yazmam gerekiyor birincisi. bir yazdığımda sonuç sekiz çıkacak. E bir yazdığımda zaten sekiz çarpı birden sonuç zaten sekiz çıkıyor. O zaman yanına ekstradan bir şey eklemek ya da çıkartmak zorunda değilim. Benim denklemim m eşittir sekiz k olarak bulunabilir. Burada doğrusal ilişki içinde bağımlı ve bağımsız değişkenler var. Bağımsız değişken değer verdiğim kısım. Örnekler üstünden gidersem x, a ve k benim bağımsız değişkenlerim. Verdiğim değerlere göre bulduğum sonuçlar, bulduğum harfler de benim bağımlı değişkenlerim. Yani birincide y, ikincide b, üçüncüde de m'dir diyebilirsiniz.
Hemen bir örnek daha yapalım. Yukarıdaki tabloda x ve y arasında doğrusal bir ilişki vardır demiş. X ve y arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini de bize vermiş. Zaten denklemi veriyorsa iş çok kolay. X yerine bir yazarsam y değeri ne olur? altı çarpı bir artı ikiden y değerini sekiz bulurum. Şuraya sekizi yazdım. Hemen ikinci boşluk için x yerine bu sefer beş yazıyorum. altı çarpı beş artı ikiden bu sefer otuz iki bulmuş olurum. Hemen şuraya otuz ikiyi yazmış oldum. Üçüncü boşluk için de altı çarpı dokuz artı ikiden elli altı bulmuş olurum. Şurayı da boşlukları doldurmuş oldum. Denklem verdiği zaman zaten hiçbir problem yok. Denklem vermezse de denklemi bulmak için kendimiz uğraşacağız. Onu da ilerleyen örneklerde görmüş olacağız. Aşağıda verilen doğrusal denklemlerde y değişkenini x değişkeni cinsinden yazınız. Bir değişkeni başka bir değişken cinsinden yazarken hangisi olarak yazılmak isteniyor ona dikkat ediyorsunuz. Cümle içinde nasıl kullanmış. Y değişkenini x'li yaz diyor. Yani bu şu demek, y'yi yalnız bırak. Yalnız bırak. Hemen bakıyorum. iki y eşittir altı x artı sekiz. Burada y eşittir bir şey bulmamı istiyor. O zaman ne yaparım? Hemen y eşittir altı x artı sekiz bölü iki, yani bir de sadeleştirirsem üç x artı dört diye yazarsam bakın y'yi x değişkeni cinsinden yazmış oldum. İkinci örneğe bakıyorum. Y'yi yalnız bırakmak için ilk önce yanındaki beşten kurtuluyorum. Karşıya gitti. X eksi beş eşittir üç y. Bir de benim bunu üçe bölmem lazım. O zaman y eşittir x eksi beş bölü üç dersem y'yi yine x cinsinden yazmış oldum. Üçüncü örnekte de aynı şey. Yine y'yi yalnız bırakacağım. dokuzu karşıya attım. üç x eksi dokuz eşittir iki y. Devam ediyorum. O zaman y eşittir üç x eksi dokuz bölü iki olarak y'yi yine x değişken cinsinden yazmış oldum. En çok karşılaşacağımız soru tiplerinden biri. Yukarıda verilen grafikte bir bitkinin dikildiği ve dikildikten iki hafta sonraki boyunun değişimi verilmiş. Benden denklem yazmamı istiyor. Denklemi yazdığım zaman her şey kolay demişti. Denklem yazarken bir seferdeki artış miktarı önemli. Şimdi burada bana hafta olarak vermiş grafiği. iki haftada ne kadar değişmiş bakıyorum. iki haftadaki değişimim sekiz santim ama bir haftadaki değişim lazım bana. O zaman iki haftada haftada sekiz santim artıyorsa bir haftada dört santim artar dedim. O zaman dörder dörder artacak, yani dört x olacak. E, dört x olacak. E, otuz altıdan başlıyorsa o zaman otuz altı ile de başlaması lazım. Denklemimi şu şekilde yazabilirim. Hatta yazarken şöyle yapın bence. Önce otuz altıyı yazın. Daha sonra artışı gördüğünüz için yanına artı koyun. otuz altı artı dört x eşittir y şeklinde de yazabilirsiniz. Bunu bulduktan sonra X bizim haftalarımızı temsil ediyor. X haftalar, Y de toplam uzunluk. Toplam uzunluk diyelim. Şimdi ikinci soruyu daha rahat yapabilirim. on beş hafta sonra. E, o zaman X yerine on beş yazacağım. dört çarpı on beş artı otuz altı dersem sonucu bulmuş olurum. dört ile on beş çarptım. altmış artı otuz altı, o da doksan altı santimetre olarak bulunabilir. Doğrusal denklemlerin grafiği üç şekilde üç başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi eksenlere paralel doğrular, ikincisi eksenleri kesen doğrular, üçüncüsü de orijinden geçen doğrular. İlk olarak eksenlere paralel doğrular. Eğer doğru y eksenine paralelse sadece benim x değişkenim olması gerekiyor. X eşittir bir sayı vermesi lazım. Mesela x eşittir üç derse bakın x'te üçü işaretlerim. Y eksenine paralel bir şekilde çizim yapabilirim. Ya da negatif de verebilir tabi sayıyı. Eğer x eşittir eksi iki gibi bir şey verirse x'te eksi ikiyi işaretlerim. Y eksenine paralel bir şekilde çizim yapabilirim. Eksenlere paralel doğru ya y eksenine paralel olur ya da x eksenine paralel olur tabii ki. X eksenine paralel doğrularda da sadece bilinmeyenin y harfi olacak. Y eşittir iki gibi bir şey mesela. Y'de ikiyi işaretleyip x'e paralel bir şey çizebilirim. Ya da negatif de olabilir. Y'de eksi biri işaretledim bakın. X'e paralel bir şekilde çizim yapmış olabilirim. İkinci doğrum orijinden geçen doğrular. Bu sefer sadece y'li ve x'li ifadeler olacak. Yanında sabit terim olmayacak. Orijinden geçmesi lazım. sıfıra sıfır noktasından geçmesi lazım yani. Yani x yerine de y yerine de sıfır verdiğim zaman denklemin doğru çıkması lazım. Ona dikkat ediyorsunuz. Y eşittir x doğrusu, üç y eşittir iki x doğrusu, iki x artı y eşittir sıfır doğrusu. Bakın kısa yoldan şöyle anlayabilirsiniz. Sadece x'li ve y'li ifade var. Sabit terim yok. üç doğru denkleminde de sabit terim olmazsa orijinden geçen doğrulardır diyebilirsiniz. Sonuncusu eksenleri kesen doğrular. Bu sefer hem x olacak hem y olacak hem de bir tane yanında sabit terim olacak. Bakın birinci örnekte şöyle çizmiş. Hem y eksenini hem de x eksenini kestiği bir nokta var. İkinci grafikte de şöyle çizmiş. Yine hem x eksenini hem y eksenini kestiği nokta var. Bu yüzden de eksenleri kesen doğrular diyorum. Örneklerde şimdi bu doğru grafiklerini nasıl çizmemiz gerektiğini, nasıl adım atmamız gerektiğini de öğrenmiş olacağız. Hemen bakıyorum. dört tane doğru denklemi vermiş. X eşittir üç, x artı bir eşittir sıfır, y eşittir eksi iki, bir de y eksi bir eşittir sıfır.
dört tane doğru çizip doğrular arasında kalan bölgenin alanını ve çevresini bulmamı istemiş. Eğer ben doğruları çizersem alan ve çevre bulmak kolay zaten. Baktım x eşittir üç. Yani y eksenine paralel çizeceğim. X'de üçü işaretledim. Y eksenine paralel bir şekilde şu şekilde doğrumu halletmiş oldum. Bakıyorum sadece y ya da x harfi görürseniz x'i ya da y'yi yalnız bırakın. Aldım karşıya attım. Yani bu aslında x eşittir eksi bir doğrusu demek. X'de eksi biri işaretledim. Şöyle bir şey çizdim yine. İkinci doğruyu da halletmiş oldum. Y eşittir eksi iki. Y'de eksi ikiyi işaretledim. X eksenine paralel bir doğru çizmiş oldum. İkinciyi de hallettim. Burada da yine karşıya atarsam y eşittir bir doğrusunu istiyor aslında bizden. Y'de biri işaretledim. Yine x eksenine paralel bir çizim yaptım. Şimdi oluşan şeklim dikdörtgen olarak gözüküyor. Bakıyorum şuradan şuraya dört birim var. Şuradan şuraya da üç birim var. Aslında benim dikdörtgenim şöyle bir şey çıktı bakın. Kenar uzunluğu dört ve üç. O zaman çevreyi bulurken dört ile üçü toplayacağım. yedi, iki ile çarpacağım. Çevresi on dörttür diyeceğim. Alanı bulurken de kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. Alanı da on iki birim karedir diyorum. Hemen bir tane daha grafik sorusu. Grafik çizip alan bulma sorusu diyelim. üç x artı dört y eksi on iki sıfır. Şimdi eksenlere paralel doğrularda sadece x ve sadece y olduğu için direkt eksenler üstünde işaretleme yapıp paralel bir doğru çiziyordum. Ama işin içine hem x hem y girerse hemen şöyle bir tablo oluşturuyorum. X yerine sıfır yazdığım zaman y eksenini hangi noktada kestiğini buluyorum. X yerine denklemde sıfır yazarsam, bakın şuraya sıfır yazdığımda ne oldu? dört y eksi on iki eşittir sıfır. Yani dört y eşittir on iki, y eşittir üç buldum. Yani y eksenini üç ile kesecek. Gittim işaretledim. Bir de x eksenini kestiği noktayı bulabilmek için y'ye sıfır yazıyorum. Y'ye sıfır yazarsam da x eşittir dört olarak buldum. X eksenini de dört ile kesecek. Eksenler arasında kalan bölge dediği için benden şurayı istiyor. Bakın bir üçgen elde ettim. Taban uzunluklarım dört, yükseklik uzunluğum üç. O zaman taban çarpı yükseklik bölü iki yaparsam alanını da altı birim kare olarak hesaplamış olurum. Bir soru tipi, nokta eğer doğru üzerinde diyorsa x yerine ve y yerine söylediği sayıları yerleştiriyorsunuz. Bir tane bilinmeyen kalacak zaten elinizde. Y yerine bakın dört yazmam istiyor. üç çarpı dört eksi iki çarpı x yerine eksi üç yazmam istiyor. Eksi üç artı k eşittir sıfır. Nokta doğru üzerindeyse o doğru denklemini yazdığım x ve y değerleri sağlar. Yani doğrular. Sadece bir tane bilinmeyenim kaldı. Hemen işlemi yapıyorum. Şurası on iki. iki ile eksi üç çarparsam eksi altı, bir eksim daha var.
Artı k eşittir sıfır. Eksi eksi birbirini artıya çevirdi. Yani on sekiz artı k eşittir sıfır buldum. O zaman on sekizi karşıya atarsam k eşittir eksi on sekiz olarak bulmuş oluyor. Şimdi doğrusal ilişkileri yorumlamaya bakalım. A sıfırdan farklı, A ve B birer reel sayı olmak üzere. Şu şekilde gösterilen denklemlere biz doğrusal denklemler diyoruz. Y eşittir ax artı b biçiminde yazılır. Liseye geçtiğiniz zaman daha detaylı, çok daha detaylı hallerini göreceksiniz zaten. Grafik olarak doğrusal denklem grafikleri düzenli artış, şöyle düzenli azalışlarla temsil edilir. Eğer sabit veya değişken bir biçimde ilerleyen grafikler görüyorsam bu doğrusal bir ilişki belirtmez. Bakın nasıl gittiğini bilmiyorum. Nasıl azaldığını, artmış, sabit kalmış, artmış. Böyle grafikler gördüğüm zaman bunlar da doğrusal ilişki belirtmiyor diyeceğim. Artış ve azalışlarımın aynı oranda olması gerekiyor. Hemen örnekte daha detaylı görelim. Yukarıdaki grafik bir ağacın zamana göre boy uzunluğunu göstermektedir. Buna göre bu grafik için doğru olan ifadelere tikleyelim, yanlış ifadelerini çarpılayalım demiş. İlk önce böyle sorulara denklem yazmaya çalışın arkadaşlar. Hemen otuzu yazdım. Şurası x ekseni, burası y ekseniydi. O yüzden y eşittir otuzdan başladım. Artarak gittiği için artı dedim. Bir seferdeki artışına baktım. Bir seferde dört artmış. dört x dedim. Bu benim denklemim. Bakıyorum var mı böyle bir şey? Doğrusal denklem otuz artı dört x'tir. O zaman buna tik koydum. beş ay sonra ağacın boyu elli santim olur. E bizim x dediğimiz şey aydı. O zaman beş ay, beş ay sonrayı sorduğuna göre otuz artı dört çarpı beş yani yirmi artı otuz dersem beş ay sonra elli olur. Birinci söylediği ifade de doğru. Ağacın boyu bağımsız değişkendir. Yanlış. Neden? Ağacın boyu bağımlıdır. Burada süre dediğimiz kısım ay olarak birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay sürekli bağımsız olarak değişen kısım süre olduğu için bağımsız değişken süredir. Ağacın boyu süreye bağlı olarak değiştiği için bağımlı değişkendir. Son ifade yanlış diyorum. Hemen son bir örnek. Bu sefer de bakın azalarak geliyor. Bakıyorum yukarıdaki grafik bir depodaki suyun zamana bağlı değişimini göstermektedir. Nereden başladığını bilmiyorum. Ama üç saat sonra altmış üç olduğunu, yedi saat sonra kırk yedi olduğunu biliyorum. O zaman dört saatte dört saatte ne kadar azalmış? altmış üçten kırk yediye gelmiş. Yani on altı litre azalmış. Şöyle göstereyim. O zaman bir saatte ne kadar azalır? dört litre azalacaktır. E biz üçüncü saatin sonunda altmış üçte olduğumuza göre üç saat boyunca üç çarpı dört yani on iki litre azalarak altmış üç olmuşuz. Başlangıçtakini sormuş. O zaman altmış üçe on iki eklersem başlangıçta depoda yetmiş beş litre su vardır diyebiliriz. Bu dersimizde sizlerle doğrusal denklemler konusundan koordinat sistemini, doğrusal ilişkiyi, doğrusal denklem grafiklerini öğrenmiş olduk. Siz de bu tarz ders anlatım ve soru çözüm videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenerek yorumlara paylaşılmasını beklediğiniz soru ve konu anlatım videolarını yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.